Herkese selam arkadaşlar. İşte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Küçük bir ara verdim. Bunun için kusura bakmayın ama şimdi bomba gibi bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün yine en sevdiğim şeyi yapacağım ve bir ev gezmeye gideceğim. Ama bu ev diğerlerine benzemiyor. Çünkü sıfır yapım bir ev. Tamamen yeni ve de bir örnek daire. Yani daire dediğim aslında örnek villa. Çünkü Boca Raton'un biraz şehir dışına doğru kalan ama yine Boca Raton sınırları içinde kalan yeni yerleşim bölgesi var. Burada çok güzel, harika, modern bir site yapılıyor. Bu siteden işte 7-8 tane evi örnek villa olarak hazırlamışlar ve sunuma koymuşlar. Biz de bu evleri gezeceğiz ve orada hayallere dalacağız hep birlikte. 750 bin dolardan başlayıp 1,5 milyon dolara kadar ev fiyatları yükseliyor bu sitede. O yüzden de bizim düşündüğümüz bütçeyi biraz aşıyor ama bu gidip gezmemize ve hayallere dalmamıza elbette ki engel değil. Ayrıca bu fiyatlar kime göre yüksek, kime göre değil, ona izleyenler karar verir. Çünkü mesela bu ev Kaliforniya'da olmuş olsaydı Florida yerine muhtemelen en az 3 milyon dolardan başlıyor olurdu. Buraya göre o yüzden mesela düşününce fiyatları kimine göre aşırı yüksek de gelmeyebilir. Zaten gittiğinizde göreceksiniz, evler çok güzel. Fotoğraflarından gördüğüm kadarıyla özellikle dekorasyonu yıkılıyor. Neyse, ben de gerçekten sabırsızlanıyorum. Bir an önce gitmek istiyorum. O yüzden de kemerlerinizi bağlayın arkadaşlar. Çünkü uçacağız. Gittiğimiz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. 7-8 tane dediğim gibi hazırlanmış örnek villa var. Ama ben bir günde bunların hepsini gezmem mümkün değil. Bir iki tane çekim yapmaya çalışacağım. Eğer beğenirseniz zaten yorumlara yazarsınız. Ben de devamını çekebilmek için tekrar oraya seve seve giderim arkadaşlar. Neyse, şimdi yola çıkalım ve güzel evleri gezmeye başlayalım. Orada görüşürüz. Burası benim en sevdiğim yol olabilir. Bayılıyorum. Çok güzel görünüyor gerçekten. Tadını çıkara çıkara geçelim buralardan. Bir de kırmızı ışıkları olmasaydı iyiydi. İşte bahsettiğim yer burası. Burası yaklaşık 900 bin dolardan başlıyor fiyatları şu an gezeceğimiz evin. 4 odalı, 5 banyolu ve 2 tane kar garajı olan harika loft bir ev.
Tabii şu anda maskem takılı. İçeri girelim. İçeri girince bizi muhteşem bir dekorasyon karşılıyor. Burası giriş alanı. Burası garaja açılan kapı. İşte burası garaj alanı. Kocaman bir garaj. Tabii şu anda dağınık. Daha burayı toplamamışlar. Ama kocaman bir garajı var. Burası evin hemen girişindeki oturma alanı diyebileceğimiz bir alan. Çok güzel dekore edilmiş. Çok modern. Burada görmeye alışık olmadığımız türden mükemmel bir ev. Kıyacaksın, paraya biriktireceksin, böyle ev alacaksın yani alabiliyorsan ama işte o işler o kadar kolay olmuyor tabii ki, biliyorum. Aynı şey benim için de geçerli. Burada bir yine hemen girişin diğer sağ tarafındaki oda. Burası bir ofis alanı olarak düşünülmüş anladığım kadarıyla. Yine çok güzel dekoru var. Buraya bir oda yapmışlar. Bakalım neymiş? Evet, burası klozeti gibi, yani giyinme dolabı, kıyafet dolabı. Oldukça geniş, kullanışlı. Ofis alanında da düşünmüşler aynı şeyi. Evet, çıkalım bir diğer alana doğru ilerleyelim. Tam ofisten çıkınca bizi bir banyo karşılıyor. Zaten ev 5 banyoluydu sanırım. İçeride tabii başka ziyaretçiler de var. Burası salon kısmı. Karşıda harika bir göl manzarası ve havuz var. Salonu şöyle bir inceleyelim. Yerler wood, yani parke diyeyim. Ahşap. Ve muhteşem bir mutfak. Allah'ım, burada mutfaktan çıkmazsın. Bu nedir böyle? Gerçekten tam olarak hayallerimizdeki ev böyle bir şeydir herhalde diyebilirim. Tabii ki bütçemizi aşıyor. Bunu örnek olarak geziyorum. İçimiz açılsın diye, ama burayı gezdikten sonra bilmiyorum başka bir ev beğenmemiz mümkün olur muydu? Mükemmel. Söyleyebileceğim tek şey bu şu anda.
Mutfağın hemen önünde yemek alanını oluşturmuşlar. Oldukça büyük bir masa var ve ona rağmen hala geniş. Tezgahlar tabii ki mermer. Sanırım çift fırını var. Mikrodalga ve bir fırın orada da var. Bulaşık makinesi burada. Kaliteli markalar kullanılmış hepsinde, bütün ürünlerde. Bir de tabii bahçeye çıkıp bakalım. İşte muhteşem bahçesi. Burada henüz yaşam başlamamış. 2021'in sonunda sanırım teslim edilecekmiş evler. Aslında bitmiş gibi görünüyor. Yanlış mı biliyorum diye şu an düşünmedim değil. Çok güzel bir havuzu var. Tertemiz, bakımlı, yepyeni tabii ki. Karşıda gölü görebiliyorsunuz. Şelale gibi sistem de yapmışlar havuza. Şurada gördüğüm gibi hala inşaat devam ediyor. Bütün ev, yani farklı farklı birçok ev modeli var. Mesela karşıdakilerde havuz yok. Yaklaştıralım biraz. Mesela şu evde havuz yok. Muhtemelen fiyatı onların daha düşük karşı sıranın. Hala inşaat devam ediyor. Dediğim gibi bu ev 900 binden başlıyor gibi gördüm fiyatını. Onları detaylı olarak sonra broşürden incelerim. Evin arka görüntüsü bu şekilde. Balkonu var. Yan komşularla mesafe çok aralıklı değil aslında düşünecek olursak. Ama mesela bu evin havuzu var. Yan evin havuzu yok. Yani burada örnek daire diye her şeyi koymuşlar bizim aklımızı başımızdan almak için. Ama yan taraf bahçesi, yani havuzsuz bile çok güzel görünüyor. O ev sanırım 700 binden başlayan modeldi. Birazdan orayı da gezeceğim. Mükemmel evin alt katından ayrılıp yukarı çıkamıyordum ama bir de üst kata bakalım ne durumda. Evet, merdivenlerden çıkıyorum. Tablolar koymuşlar. Evde başka ziyaretçiler de var dediğim gibi. Hatta oldukça kalabalık. Merdivenden çıkar çıkmaz sağda bir oda var. Ve burada ortada oda gibi olmayan yine bir kullanışlı alan var. Burayı çocuklara oyun alanı gibi düşünebilirsiniz. Çalışma alanı, kitap alanı, kitap okuma alanı. Artık hayal gücünüze kalmış burayı nasıl dekore edeceğiniz. Buradan balkona çıkış var. İşte Balkon manzarası. Hemen sağdaki oda şu anda boş. O yüzden de orayı gezebiliriz. Ya burada da balkon varmış ön tarafta. Burası ebeveyn yatak odası. Genişlik olarak oldukça büyük. Çünkü burada dev size, yani king size bir yatak var. Ona rağmen alan çok geniş kalmış. Yani büyüklüğünü oradan pay biçebilirsiniz. Bu bizim günlük bildiğimiz yatak odalarından büyük, kocaman dev dolaplar var. Yine muhteşem bir balkon manzarası varmış. Oraya birazdan çıkacağım. Çünkü şu anda ebeveyn banyosunu ve giyinme odasını çok merak ediyorum. İşte bir walk-in closet. Yani bence 900 binlik bir ev için walk-in closet birazcık daha büyük olabilirdi ama yine de büyük tabii ki, yani küçük değil. Ama daha böyle bir göz dolduran şekilde hayal etmiştim. Ha, tabii şimdi <laughs> anlaşıldı. Özür dilerim. <laughs> Lafımı geri alıyorum. Çünkü ikinci bir tane varmış. Yani kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı olarak düşünmüşler. Çok da iyi düşünmüşler. Bütün lafımı geri yuttum şu anda. Özür dilerim. Çok güzel düşünmüşler ya. Şu karşılayan güzel tap, yani küvet. Çok estetik duruyor. Keşke bu manzara da göle baksaymış. Daha bir spa ortamı olurmuş. Yani dev gibi bir banyo yine. Burası tamamen bir bayan kadın için makyaj bölümü olarak düşünülebilir. Buraya da artık beyler gelsinler, ellerini kollarını yıkasınlar, duşunu yapsınlar. Burada işte camdan normal bir duşakabin var. Burada bu şekilde gömme dolaplar var. Bütün yükünüzü de alacak şekilde. Ne kadar şık duruyor. Yani Amerikalılar bu küveti gerçekten çok seviyorlar. Burada küçük bir tuvalet var. Buranın kapısı takılmamış henüz. Banyoda bu şekilde. Ev çok güzel tasarlanmış gerçekten de. Of, bittim şu anda. Enerjim bitti, tükendim. Buraları gezip de başka bir ev beğenmek gerçekten çok zor.
Burası yatak odasının balkonu. Yani mükemmel. Ev için söyleyebileceğim fazla bir söz yok. Manzarası olağanüstü. Sabah bu manzaraya uyanıp şurada kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Sanki oteldeymişsiniz gibi. Evet, gezimize devam edelim. Bu arada akıllı ev sistemi var. Ben kapıyı falan açtığımda balkon kapısı açıldı falan diye sistem konuşuyor. Bilgi veriyor. Herhalde hırsızlık falan gibi bu tür şeylere de önlem olur.
Welcome to the Mariana Model. We are open.
Diyor Mariana isimli model evimize hoş geldiniz diye bizimle konuşuyor. Evet, diğer odaları bir gezelim. Koridorlar geniş geniş. Burada evin işte klima sistemi falan var. Ama çok fazla kapıları şey yapmışlar. Aşırı bir gürültü gelmiyor. Tabii yeni olduğu için de bunun etkisi büyüktür. Burası merdivenden çıkınca bir diğer banyo odaların karşısında ortak bir banyo. Normal küvet. Herhalde bunları pirinç olarak gold rengi yapmışlar. Oldukça şık bir banyo burası. Bir çocuk odası olarak, bir genç odası olarak planlanmış. Sörf tahtası falan koyarak bir beach house gibi böyle güzel bir dekor yapmışlar. Yine oldukça geniş çünkü büyük size bir yatak var yine. Burası da bu odanın banyosu. Kendisine ait banyosu var. Dev bir duş perdesi koymuşlar. Tabii çok şık durmuş. Burası bir örnek ev. Tabii ki eşyaların her şey dekor için koyulmuş buraya. Burası yine güzel bir walk-in closet. Buranın manzarası da sitenin girişine bakıyor. Yine araba parkları, arabalarımızı park ettiğimiz alana bakıyor bu ev. Diğer bir odaya geçelim. Evet, hemen yanında yine daha küçük boyutta ama yine de küçük sayılamayacak bir oda var. Burayı da bebek odası gibi dekore etmişler. Buranın da güzel bir gardırop alanı var. Oldukça güzel.
Şimdi diğer bir odaya doğru ilerliyorum. Burada yine bir gömme dolap falan var herhalde. Evet. Yüklük. Bütün bir sürü eşyanızı kaldırılabilecek. Bu depolama alanları çok önemli. Aa, burası ne? Burası bir mutfak değil arkadaşlar. Burası laundry room, yani çamaşır odası. Şöyle karşıdan <laughs> direkt bakınca bu ne oldum bir anda. Çünkü oldukça büyük bir çamaşır odası yapmışlar. Buraya işte elde falan yıkamanız gereken bir şey olursa diye lavabo koyuyorlar genelde. Buraya neler neler koyulur. Neler neler kaldırır bu oda. Burası da bir oda yani. Sök bir oda yap yani burayı da çok istersen. Güzel bir çamaşır odası olmuş. Tertemiz, düzenli, bütün yükünüzü alabilecek. Yani bayıldım. Gerçekten fazlasıyla bayıldım. Yine bir başka ebeveyn odası bile sayılabilecek büyüklükte güzel bir genç odasına. Yine aynı şekilde burada bir walk-in closet var. Yani kabin. Ondan sonra burası da bu odanın banyosu. Her yeri mermerden yapmışlar zaten. Gerçekten çok güzel. Tertemiz. Pırıl pırıl. Yani daha ne isteyebilirim ki? Şöyle bir ev benim olsa. Daha ne isteyebilirim? Sanırım odaları gezmiş bulunuyorum. Gezmediğim bir alanı kalmadı. Garajı da gösterdim. Şimdi ben ne yapayım? Yorumlarınızı yazın. Burayı gördükten sonra diğer o gezdiğim evleri beğenme olasılığım yüzde kaç? Ya tabii ki nankör olmak istemiyorum. Espri yapıyorum. Yani biraz da herkesin bütçesi belli. Ama hayal kurmak da yasak değil ya, neden olmasın? Biraz daha çalışırsak ulaşabiliriz. Sonuçta burada kredi çekebiliyorsunuz. Çok uzun vadeli.
I like what they did with the penny.
Klima sistemi gayet güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Yani hiçbir şekilde evde ısınma, soğuma sorunu falan yaşamıyorsunuz böyle büyük evlerde. Buraları gezdiğimize göre tekrar aşağıya çıkışa gidebiliriz. Yani tabii ki bu kocaman cam alanlar evin çok ferah olmasını sağlıyor. Tepeden bakacak olursak salon ve mutfak alanı. Gerçekten tekrar tekrar bakmak istiyorum. Ev mükemmel.
Bir başka ev modeli ama burası daha küçük. Bora isminde 2 odalı, 2 banyolu ve yine 2 araba garajı olan bir ev. Yandan girilen bir garajı var. Yine aynı şekilde burada da akıllı ev sistemi sizi karşılıyor. Yani bu evde oldukça geniş, ferah bir alanı var. Ne kadar diğerine göre küçük olsa da gördüğünüz gibi girişte oturma alanı ya da bir ofis alanı gibi düşünebileceğiniz çok şık ve ferah, yani açık renklerde dizayn edilmiş bir oda var. Antresi oldukça geniş. Sağa doğru gittiğimizde burası garaja açılan, garaja açılamayan bir kapı var. Hemen girişte garajın karşısında bir ortak kullanılabilen bir banyo alanı var. Yine burada ayakkabılık da olacak şekilde kullanabileceğiniz bir yüklük var. Klima sistemi. Yine burasını çamaşır odası olarak düşünmüşler. Şu makinaları ben sevemedim ama niyeyse bu makinalardan koymuşlar buralara. İnsan bir modern yeni makinalardan koyar. Belki o da yenidir bilmiyorum ama ben hiç sevmiyorum. Gördüğünüz gibi burası bir yatak odası. Yani normal bir yatak odası. Burası tek katlı bir ev. Yine çok güzel. Yani eşyalar mesela hep büyük büyük. Ona rağmen güzel bir alan var burası. Yine giyinme kabini. Burada küçük bir açık alan, bir bahçe gibi bir alan oluşmuş. Boş alan kalmış. Laundry room'a baktık. Ve şimdi hemen o kapının yerden çıkıp içeri geniş mutfak alanına doğru gidiyorum. İşte güzel dev bir mutfak. Gerçekten tam anlamıyla tam bir Amerikan evi. Açık mutfak, açık bir salon. Buraya böyle bir görsel şömine koymuşlar. Yemek alanını o taraf olarak düzenlemişler ve çok büyük, çok geniş bir mutfak alanı bırakmışlar gerçekten.
Burası da zaten bir yemek masası olarak kullanılabilecek büyüklükte. Yine aynı şekilde burada da bir yemek alanı oluşturmuşlar. Televizyon, koltuk bu şekilde düzenlemişler. Burası tek katlı bir ev olduğu için de hemen karşı salonun karşısından da sanırım burası ebeveyn yatak odası oluyor. Ebeveyn yatak odası göl manzaralı. Bir önceki ev kadar geniş değil ama yine de oldukça geniş. Çünkü yine king size, dev size bir yatak var burada. Burası uyandığınızda sizi karşılayacak olan manzara. Evet, şimdi yatak odasından ilerliyorum. Yine sağlı sollu walk-in klozetler var. Burada raf sistemi yapmamışlar. Onu isterseniz kendiniz yapabilirsiniz ama oldukça geniş, yüksek tavanlı iki tane walk-in klozet var. Ve burası da dev bir banyo. Yani şurada bir duşakabin karşılıyor hemen bizi. İki tane lavabo var. Ayrı ayrı kullanabileceğiniz. İçine dolap sistemi yapmışlar. Ve burası da yine tuvaleti. Burada ebeveyn odasında ebeveyn banyolarına çok önem veriyorlar. Yani gittiğim bütün evlerde genelde hep geniş oluyor. Gerçekten tertemiz. Güzel bir ev. Yani aslında mesela ofis gibi olan odayı odadan saymamışlar. İki oda olarak geçiyor burası. Ama aslında orası da bir üçüncü oda olarak düşünebilirsiniz. Evet, tekrar salona şöyle bir bakalım. Şimdi yine balkon kapısını açtığım için akıllı sistem konuştu. Az önceki gezdiğim ev yandaydı. Burada çok güzel bir barbekü alanı yapmışlar. Zaten üstü kapalı. Aynen buraya da fan takıyorlar zaten. O yüzden hani dışarıda bile olsanız sıcaklık sizi çok etkilemiyor. Yani o sürekli çalıştırabileceğiniz bir şey. Ve yine manzarası da palmiye ağaçlarıyla bizi karşılıyor. Şu hamak ne kadar güzelmiş. Her zaman çok severim zaten hamakları. Balkonumuzu kapatalım tekrar.
Ev çok aydınlık, ışıklandırma sistemi çok güzel yapılmış ve de çok şık dekore edilmiş zaten. Bu oynayabilen bir şey şu anda. Bunu böyle açıyorsunuz fış fış. İstediğiniz zaman püskürtmeli, normal akan şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Fırın, ana fırın orada. Yine burada bir tane daha var. Mini, mikrodalga var. Buzdolabımız gıcır gıcır. Çok ama çok güzel evler. Fiyatları da ona göre normal aslında, düşünecek olursak bir şey diyemeyiz. Evet, bu ev turumuzu da böyle bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüksek kocaman bir tavan var. Çok güzel dekore edilmiş. Mesela burayı odadan saymamışlar dediğim gibi. Çünkü bir giyinme kabini, o klozeti olmadığı için, bir giyinme dolabı olmadığı için orasını odadan sayamıyorlar. Ama aslında burası da gayet güzel bir oda. Üstelik çok da güzel bir cam kapı yapmışlar. Harika bir çalışma odası olur yani burası. Ya da keyif alanı. Artık orası sizin hayal gücünüze kalmış. Evet, bu güzel evden de çıkalım. Burada çok güzel bir yaşam alanı oluşturmuşlar arkadaşlar. Gerçekten hepsini gez gez bakmalara doyamadım. Eğer beğenirseniz bu ev gezme turuma devam edebilirim tabii ki. Çeşit çeşit neredeyse 6, 7, 8 ev var sanırım birbirinden farklı. Çeşit çeşit, oldukça da geniş bir alan. 2021 Kasım ayında teslim olacak. 700 bin dolardan başlayıp 1 milyon 200 bin dolara kadar fiyatları çıkabiliyor. Hepsi birbirinden güzel modeller. Kiminin havuzu var, kiminin yok. Kimisi daha küçük, kimisi daha büyük. Aradaki farklar bu şekilde. Ben de size böyle yeni bir ev modeli tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.